Manşet konumuza. Şimdi güvenliği oraya bağlayacağım. Yani absürt bir konu, çok e, tartışmamız gereken bir konu. Ülkenin uçarken, kanatlanıp uçacağım derken nasıl e, e, süründüğünün bir görüntüsü neredeyse. Ve e, ardından da bunu güvenliğe bağlayacağım. Hepsini anlatacağız. Şimdi ne güveni Allah aşkına demiş Nermin Hanım. Halk halinden memnun. yüzde kırk sekiz hala bu adam kalsın diye oy veriyorsa, yani siz herhalde bir beş on sene geride kaldınız. yüzde kırk sekiz değil yani. Son almış olduğu yüzde otuz üç müydü neydi öyle bir şeydi. Kimisi de böyle işkembe kübradan atıyor. Gündemi de takip etmediği için çok fazla aklında kalmış yüzde kırk sekiz. Öyle yüzde kırk sekiz sallayayım. Ya en azından bir gündem takip et yani. Yani yaz tamam da ama gündemi de takip etmekte fayda var. Ee, İçişleri Bakanı Kayseri'ye geldi. Sokağa çıktı da vatandaşa hiçbir şey sorma cesaretini gösteremedi. Pastırma yediler, gönderdiler. Neden sormadı vatandaşa mülteciler istiyor musunuz diye. Yani işte e, soracak hali yok ki. O soruyu sorsa alacağı cevap belli. Gelelim, manşeti verdi. Bakınız çok enteresan bir haber bu. Yeni Çağ'da benim e, dikkatimi çekti. E, ve e, biz yüz elli bin çobana ihtiyacımız varmış. Yanlış duymadınız. yüz elli bin çobana ihtiyacımız varmış. kırk elli bin liraya artık yerli çoban bulunmuyormuş. Hatta bu e, konunun muhatabı olan Nevzat Nihat Çelik diye e, bir kişi var. E, o da demiş ki yani biz kırk elli milyona çoban bulamıyoruz. Hatta çobanlar hayvanlarımızı bırakıp kaçacak diye de korkuyoruz. Ve e, bu yüzden e, çoban ithaline e, karar veriliyormuş. Veya çoban ithali üzerinde, e, çoban ithal etmek üzerinde şu anda konuşuluyormuş. Peki diyeceksiniz ki bu çobanlar nereden ithal edilecek? Birincisi Afganistan, ikincisi de Türkiye Cumhuriyetler. İkincisi de Türkiye Cumhuriyetler'den. Ya ülke gerçekten yani üzülüyorum. Hatta bu, bunu okuduğumda, bu haberi okuduğumda aklıma şu geldi. Ya biz doktor ihraç ediyoruz dünyaya ama yani zorunlu bir ihraç. Onlar gidiyorlar. Diğer taraftan çoban ithal ediyoruz. Ya biz bu kadar küme mi düştük yani? Bu kadar küme düşmek zorunda mıyız? Bizi küme düşürmek zorunda mıyız? Oradan sonra da işte şu cümleyi, şu, şu çıkarımı yaptım. Ya kanatlanıp uçacağız diyorlar. Bundan altı sene önce, yedi sene önce, sekiz sene önce. Başkanlık sistemi geldi. İşte bizim ayağımızda pranga bu parlamenter başkanlık, başbakanlık sistemi. Bu yeni sistemle birlikte kanatlanıp uçacağız diyorlardı. Süründürüyorsunuz ya bizi. Gerçekten. Yani doktorunu süründürüyorsunuz, çobanını süründürüyorsunuz, hasta bakıcısını süründürüyorsunuz, mühendisini süründürüyorsunuz, iş adamını süründürüyorsunuz, ne bileyim çalışanını, emeklisini, asgari ücretli. Ya süründürmek zorunda mısınız siz bu insanları ya? Sizin göreviniz bunları düzeltebilmek. Ama düzeltmek maalesef, düzeltmek kelimesi şu an için AK Parti'nin e, lügatında olmayan bir kelime. Bana üç bin iki yüz euro aylık verin ben yaparım çobanlık demiş. Orhan Aslan göndermiş.
E, atomlarına ayrılmış bir çok toplum diyor. Şimdi Afgan ve Türkiye Cumhuriyetlerden gelecek. Hazır size yani biraz da çiftçilik hakkında bir bilgi vereyim veya tarımcılık hakkında e, dışa bağımlı bir ülke haline geldik. Onun da farkındasınız. E, iki milyon çiftçi bu dönemde, AK Parti döneminde yanlış duymadınız, iki milyon çiftçi çiftçiliği bırakmış arkadaş. Hayvan ve e, tarımla uğraşanlardan bahsediyorum. Bunlar ne yapmışlar? Tarlasını satmış, sürmüyor, hayvancılığını bırakmış, işte ahırı kapatmış, ağılı kapatmış, büyük şehirlere göç etmiş veya bulunduğu şehre göç etmiş. Orada başka bir şeyler yapıyor. iki milyon insandan bahsediyoruz. Bakın iki bin on iki yılından beri saman ithal ediyoruz biz. iki bin on iki yılından beri saman ithal ediyoruz. yirmi beş bin ton saman ithal etmişiz. Ülkeyi bu hale getirdiniz. Ülkeyi dışa bağımlı bir ülke haline getirdiniz. Birçok şeyi neredeyse dışarıdan almaya başladık ya. Dışarıdan almak daha e, ucuza mı geliyor bilmiyorum ama geçmişte Bekir Pakdemirli söylemişti herhalde Ahmet. Onu da bulabilirsin. Bak konuşurken aklıma geliyor veya sizin de aklınıza hemen getirebilirim. Bekir Pakdemirli şöyle demişti. Ya ucuza bulursak dışarıdan alırız. Paramız var ki alıyoruz. Öyle bir cümlesi vardı. Dışarı, paramız var ki dışarıdan ithal ediyoruz. Tarımın içine edenlerden bir tanesi. En önemlilerden bir tanesi. Bekir Pakdemirli, ondan sonra Diyarbakır milletvekili vardı o. Yani tarımı ayağa kaldırmak gerekiyor. Turizm, tarım. Türkiye'nin iki önemli lokomotifi ve onu sanayiye etkili e, e, veya teknolojiyi de tabii eklemleyeceksin. Ama Türkiye'de turizm ve Türkiye'de tarım ve hayvancılık baş aktör olması gerekiyor. Ama ne yazık ki o baş aktörlüğü de kaybettik, bu duruma getirdik. Adam onu söyledi ya. Paramız varsa ithal ederiz. Her şeye nasıl para yetiştireceksin? Nasıl ithal edeceksin? Param mı yeter senin buna? İşte kafa bu kadar çalışıyor. Bu kafası bu kadar olan insanlar bizi yönetiyor. Ve bu hale yönettiği için de zaten bu hale geldik. Yani gelelim bak güvenliğe bağlayacağım şimdi. Şimdi çobanlar Afganistan ve Türkiye Cumhuriyetlerinden gelecek. Tamam, Türkiye Cumhuriyetleri bir şey demiyorum. Ama Afganistan gelecek, Afganistan'dan gelecek olan çoban. Bunun G B T'si nasıl yapılacak? Bunun ne bileyim orada Afganistan'da savaşa katılmış mıdır, katılmamış mıdır? Eski ne bileyim Talibancı mıdır, değil midir? Cihatçı mıdır, değil midir? Ajan mıdır, değil midir? Nereden bileceğiz? Bizim kültürümüze uyuyor mu, uymuyor mu? Adam gelsin hayvanlara baksın. Bu kadar basit. Ali Bey ne düşünüyorsunuz? Bu ithal çoban konusunda ve G B T konusunda, güvenlik konusunda hani güvenli bir ortamda nefes alıyorsak dediniz ya. Al sana işte güvenlik sorunu. Al sana güvenlik sorunu. Bunu nasıl yapacak? Bu ülke Suriyelileri siz kontrol edemediniz. Oradan gelenleri kontrol dışı bıraktınız. Oradan gelenlerin gelenler için bir çözüm üretemediniz. Şimdi Afganistan'da gelen çoban için acaba nasıl bir güvenlik politikası uygulanacak? İşte bunları yaşadıkça ve bunları yaşadıktan sonra bazı böyle işte Ali Yerlikaya gibi isimlerin, siyaset artık tepeden tırnağa siyaset kokan isimlerin e, olmayan bir şeyi oluyormuş gibi göstermesi sizi gerçekten kanınıza dokunuyor.
Ve ya diyorsun bir şey söylemek zorundayım bu adama ya. Bu adam benimle dalga geçiyor diyorsun. Ardından da bu cevapları veriyorsun. Geri dönüş anlaşması ile çoban adı ile getiriliyor olabilir demiş bir tanesi. Oy toplama işleri gelen çobanlar T C vatandaşı yapılacak ve hepsi AK Partili olacak. İyi taktik. Olabilir bak, böyle de bir taktik de gidiyor olabilirler. Savcı Sayan'ın bir sözü var. Onu hatırlatayım ben size. Burada e, Savcı Sayan'ın sözünü verir misin? Bakın artık e, AK Parti'nin bazı isimlerinin e, böyle bazı şeyleri dile getirmesi de çok çok önemli. Halkına dokunamayan, halkından uzaklaşmış bir iktidar ve bunu görüyorlar ve bunu yazıyorlar. Ama tamam, partisinin içerisinden bunları yazmak çok çok önemli. Metin Külünk geçenlerde pazara gitmişti. Bize dedi adam vermeyeceğim artık ben dedi, çünkü siz dedi emekliye veya insanca yaşattırmıyorsunuz dedi. Savcı Sayan'ın da şu cümlesi önemli. Az sonra da Şamil Tayyar'ın bir cümlesi gelecek. elli kuruşa çay içenlerin sırtına basarak iktidar olduk. Şimdi o insanları hakir görüyoruz diyor. Siyasilerin burnu bir karış havada, halka maraba muamelesi yapıyorlar. Halk yorgun, halk bitkin, halk çaresiz. Kabul etmişsin zaten sen yani kötü yönetildiğini bu ülkenin veya kötü yönettiğini, Erdoğan'ın kötü yönettiğini ve adamlarının kötü yönettiğini. İşte ülke bu. Halk yorgun, halk bitkin ve halk çaresiz. Ama çare her zaman bulunur. Nedir çare? Siyasette denenmemiş, denenmemişi denemek veya yirmi yıldır, yirmi iki yıldır denediğim bu şeyi siyasetin çöplüğüne atmak, A K P'yi, ardından yeni gelen kimse, C H P mi olur, işte ne bileyim e, DEM mi olur, O mu olur, Zafer Partisi mi olur, kim İyi Parti mi olur veya Yeniden Refah mı olur, kim onları denemek, deneyebilmek. İşte Türkiye o deneme hareketini maalesef çok fazla gerçekleştiremedi yirmi iki yılda ama bundan sonra e, herhalde aklı başına gelmiştir diye düşünüyorum. Soruyu hatırlatalım bir kez daha. Sonrasında e, başka gündem maddesi emeklilerle devam edeceğim. Emekliler sizi ilgilendiren bir haber var çünkü bugün önemli kritik bir toplantı var. E, soru Özgür Özel e, Suriye'ye, Şam'a gidiyor. Esad'la görüşecek. Ay sonuna doğru bunun gerçekleşebileceği konuşuluyor. İlk resmi temas e, bu şekilde sağlanmış olacak. Çünkü Esad yönetimi de buyurun gelin demiş. Nasıl değerlendiriyorsunuz diye bir soru sorduk ve o sorunun cevabını da sizlerden almak istiyorum. Bu soruyu hem YouTube'da hem de Twitter'da cevaplayabilirsiniz. Çoban aranıyor da çiftlik yapabilecek arazi kaldı mı bildiğim kadarıyla kalmadı demiş. Yaşı, yakında Afgan belediye başkanları da olur demiş. Yapı çok bozuldu. Neden olmasın? Suriyeli olabilir mesela bazı yerlerde. Neden olmasın? İşte kontrolsüzlük, politika. He, benim bir haberim yok ama Ahmet'in iddiası şu: Türk vatandaşı bazı e, Suriyelilerin e, bazı köylerde muhtarlık yaptığını söylüyor. Yani ya ülkenin kuralları, düzeni içerisinde yaşayabiliyorsan gel yaşa.
Ama senin öncelikle gitmen gereken ülkede tabii ki kendi memleketin Suriye. Orada arsan vardır, evin vardır, akrabaların vardır. Ha şunu diyebilir ama orada güvenliğim yok. Bu Esad'a belli olmaz. Bunun babası zamanında şöyle şöyle yapmıştı. Biz de bu savaşlardan kaçtık ettik, bize kötü davranabilir. Ha, o zaman da Türkiye'nin uluslararası uluslararası kuruluşlarla temas etmesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler garantör ülke olması gerekiyor. Avrupa Birliği veya Rusya garantör ülke olması gerekiyor orada ki o insanların hak ve hukukunun da korunması ve can güvenliğinin ve mal güvenliğinin korunması açısından da Türkiye'ye çok büyük bir görev düşüyor. Ee, <laughs> Aziz demiş ki <laughs> bilmem neye batmış durumdayız demiş. <laughs> Yani size fotoğraf çekiyorum. Her gün yaptım. Şimdi de bundan önce de yaptım bu. Bundan sonra da yapacağım bu. Bu fotoğrafı çekmek. Bu fotoğrafı çektiğimizde evet ya yani uçtuğumuzu kimse söylemez. Sürünüyoruz. Sürünmeye yakın bir yerdeyiz yani.